Frostpunk'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde huzursuzluğu düşürüp umudu arttırmaya çalışacağız. Kömür üretimimiz çok azaldı. Sağlık durumu çok kötü. Bakalım neler yapacağız. Oyunu orta seviyede devam ettiriyorum. Evet, kömür madenciliği araştırması tamamlandı. Bu önemliydi. Hemen kömür madenimizi kuralım. Bu şekilde yol çekmemiz gerekiyor. Buhar çekirdekleri nadir kaynaklardan biri. Onu da kömür madeni için kullandık. Yapacak bir şey yok. İzcimiz dönüyor. 5 saat kalmış. Yaklaşmış şehre. Daha sonra şu tatlı su kaynağına gönderebiliriz. Evet. İki tane sağlık merkezimiz var. Buralara mühendis göndermemiz lazım. Ama mühendisimiz de çok yok. Hiç yok. Diğer görevlerde de var. Şuradan 5 tane alabiliriz. Sıcaklık durumu önemli. Burada sağlık merkezlerinin sıcaklığını arttırabiliriz özellikle. Yemekhanenin durumu. Sağlık merkezi şöyle arttıralım. Evet. Soğuk evler. Bazı evleri Kömür ve yiyecek sorunumuz var. Sıcaklık 60 dereceye kadar düşecek. 2 seviye. Daha sonra da yine 40, eksi 40'a geri dönecek. Eksi 60'a gidince işimiz daha da zorlaşacak. Umut iyice düşmeye başladı. Evet, adamımız gelmiş. Şurası Amerikan kampı. Buraya gönderelim. Bu istatistikler önemli. Buradan takip edebilirsiniz. Şu anda kömür üretimimiz yetmiyor. Ucu ucuna. Yiyecek de aynı şekilde. Serin idare edebiliyor ama soğukta artık vatandaş hastalanabiliyor. Şimdi buradaki çadırları barakaya çevirmemiz gerekiyor. Bunun için de çeliğe ihtiyacımız var. Biz başlayalım bir taraftan. Ustabaşı kanunu geçirmiştik. Bu da %40 oranında verimliliği arttıracak. Bunu da değerlendirebiliriz. Bunun haricinde 20 tane çeliğe ihtiyacımız var. Bu bölge soğuk şu anda. Buraya giden işçiler hastalanacak. Umut iyice azalıyor. Umudu arttıracak kanunlar yapmamız lazım. Muhafız üssü. Huzursuzluk artar diyor. Ama propaganda merkezine ulaşmamız lazım.
10 çelik. Londralıların sayısı çok arttı. Çok kötü bir durum. Evet. Açacağız ama umudumuz iyice tükendi. Belki de bu son bölüm olabilir. Böyle olmamalıydı. Devam edelim. Başarabiliriz.
Order, people. Let's march to work.
Hasta sayımız çok arttı. Şunları da gönderelim. Yiyecek idare ediyor. Şimdi iki tane muhafız üssü. Çelik lazım. Allah Allah.
Work day is up. Return your tools.
İzciler varmış. Kaynakları alalım. Oo. Güzel. Geçici yerleşim bölgesi. Burada belki işçi vardır. İnsanlar ya. İşçi gözüyle bakıyoruz. <laughs> Eyvah eyvah. Kaptanınızın gerçekten bir planı var mı? Çukurdan kurtaracağım ben sizi, merak etmeyin. Biraz daha zaman verin.
Wrap up well. The frost is here.
Eyvah. Eksi 60 oldu.
No time to waste. We've got work to do.
22 ağır hastamız var.
Hemen şunlardan. Muhafız üssü çok önemli. Herhangi bir isyana karşı bunlar bize yardımcı olacak. Evet, bu yoldan devam edelim. Propaganda merkezi. Huzursuzluk artar diyor. Devriye. Evet. Umut artacak.
Listen, everyone. New law is signed. Work day is up. Return your tools.
Sözümüzü tutamadık. Of. Çok kötü oldu. Burada da kaynak varmış. Bunları da aldık. En iyisi sen şehre devri. Sonra bir daha surla korunan koloni. Balıkçı köyü. Kömürümüz bitti. Hayır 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 hayır. Yanlış yaptık.
Kömür yok. Otomasyon da ikmal yapamıyor. Çok kötü durumdayız. Hemen açalım. Çok büyük bir açık var yine. Birçok insan Londralılara katılabilir diyor. Gittikçe sayıları artıyor. Umudumuz tükeniyor. Huzursuzluk çok arttı. İnsanlar hasta. Sürekli ölüyorlar. Mezarlığın yerini bile unuttum. Şuralarda bir yerlerde.
Work day is up. Return your tools.
Yeni bir yerleşim yeri kursak daha düzenli. Şurası olacak. Hadi ama neden aktif değil? Sokak jeneratörü bağlı değil. Ne demek? Aa. Hayır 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 hayır, zaman değil. Aman Allah'ım. Sakinleşmeniz lazım dostum. 73. Kömür yine bitti. Burası donmuş vaziyette. Evet arkadaşlar. Herhalde serinin sonuna geliyoruz. Bir dahaki seride umarım daha iyi bir oyun sergileriz. Bu da bizi kurtarmalı.
Evet, hapishane propaganda merkezi yapsak onu da yapamıyoruz. Çok güzel. Çok iyi. Havalar ısınınca huzursuzluk biraz düştü ama umudumuz hala çok.